Reis Tarım'a hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizlerleyiz arkadaşlar. Uzun zamandır video atamıyorduk. Sadece canlı yayınlardaydık. Bugün sizler için bir video çekeyim dedim. Üst tarafta e, geçici olarak ektiğimiz karnabahar ve brokolilerimiz mevcut. E, bir yüz yirmi günlük çeşidimiz var. Bir de doksan günlük çeşidimiz var. Bir de yetmiş beş günlük çeşidimiz var. Üst tarafta beş bin, beş bin, beş bin, on beş bin adet e, farklı çeşitlerde çeşidimiz var. Bir de yüz yirmi günlük karnabaharımız var. Ortada renk ayrımından fark ediyorsunuzdur. E, beş bin adet de ondan e, ürünümüz var. Burası da şuradan itibaren kara lahana, kırmızı lahana, mor lahana tabiriyle kullanılan çeşitlerimiz. Şu anda gördüğünüz gibi e, lahanalarımız ufaktan ufaktan kafa yapmaya başladılar. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz ne olacak ben de bilmiyorum. Sadece gelişimler hakkında sizlere küçük örnekler vereceğim. Gördüğünüz gibi e, tarlada herhangi bir ot yok. Burası da e, brokolimiz. Ortalama olarak dikileli tam altmış gün oldu. altmış günde e, hemen hemen boy seviyesi altmış santim civarında falan. Şöyle göstereyim. Şurama kadar geliyor. Bir yetmiş beş boyum var. altmış santimin üzerinde. Kafalarda ufaktan ufaktan tomurcuklar oluşmaya başladı arkadaşlar. Tomurcuklar da e, <clears throat> nasip olursa haftaya artık e, kesmeye başlayacağız bunları. Haftaya ufaktan ufaktan kesmeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdi cins isimleri vermiyoruz. Çünkü ticari bir iş olduğu için, ticari olduğu için sponsorluk anlaşmalarımız yok. Brokolimiz kaç senedir ektiğimiz bir çeşit. E, güzel, albenili ve pazar değeri yüksek tek kafa cinsi. Bu ürünleri de ekerken, dikerken sizlere videosunu yapmıştım. Gördüğünüz gibi on beş dekar bir arazinin, yani yirmi beş dekar bir arazinin yirmi dekarı dolu. on beş dekar civarında e, lahana grubu mevcut. beş dekarında da marul cinslerinde marullarımız mevcut arkadaşlar. Şimdi karnabaharda da Şöyle göstereyim. Burası da karnabaharımızın olduğu bölüm. Karnabaharda da e, tam kapalı bir çeşit kullanıyoruz ve erkenci bir çeşit kullanıyoruz. Şöyle göstereyim. Karnabaharların ağızları tamamen kapalı. Ee, artık gelişmeler ilerleyen süreçlerde hasata gireceğiz. Nasip olursa bir hafta on gün sonra brokolilerden hasat etmeye başlarız. Karnabaharlarda ortalama olarak bir ay sonra falan gelişirler. on birinci ay gibi de on birinci ayın on beşi yirmisi gibi de karnabaharları keseriz arkadaşlar. Karnabaharlar biraz geç gelişiyorlar. Yani e, normalde altmış günlük bir çeşit ama tamamen çok güzel bir şekilde e, bile gelişse altmış günlük çeşitler seksen seksen beş günlere ulaşabiliyor. Gördüğünüz gibi karnabaharlarımız gayet güzel. Ee, ürünlerimizde şurada beyaz lahanamız var. Onlar da gayet güzel ve başarılı bir şekilde e, yetişmelerini tamamladılar. Burası da beyaz lahanamız, sarmalık bir çeşit. Şöyle göstereyim. Ee, gayet güzel. Ortaları yumuşacık, sarmalık bir çeşit. Gerçekten mükemmel denecek seviyedeler. Şimdi arkadaşlar buralara kalsiyum vereceğiz. Ee, brokoli, karnabaharda kalsiyum olmazsa olmazımız, kalsiyumlu gübreleri kullanacağız arkadaşlar. Burada da düz marullarımız vardı. Düz marulları hasat ettik. Ee, bazıları erkekten de gördüğünüz gibi. Bu da e, bizim suyu yetiştirememizle alakalı bir şeydi. Yetiştirdiklerimizde de şöyle marullarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Gene buralarda göbek marul dediğimiz göbek marullarımız mevcut. Ee, çiğ köftelik diye de geçiyor. Sonra şöyle kıvırcık marullarımızı da sizler için çekeyim arkadaşlar. Bugün e, şu kasalardan yirmi beş yirmi beş adet civarında falan e, kasa doldurduk. Ortalama olarak yirmi tane alıyor. beş yüz tane falan kıvırcık kesimi yaptık. Gördüğünüz gibi kıvırcıklarımızdan e, güzel bir şekilde gelişimler sürüyor. Şimdi kasa sarmaya başlayacağız arkadaşlar. Traktöre kasaları atacağız. Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle, Reis Tarım'da kalın.